Kuzugöbeği topluyoruz. Çok güzel bir görüntü olduğu için size göstermek istedim. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane birden bir anda çıkmış bir arada. Şimdi tabii gölgeden dolayı tabii görünmüyor da keselim. Kestiğimiz zaman daha iyi göreceksiniz. Şöyle. Gördüğünüz gibi bir şeyde. Bir kökte olmuş bunların hepsi. Oldu mu oluyor. Dikkatli baktıktan sonra çıkıyor demek ki. Bir kökte olması da çok ilginç. Şunları alalım, çantaya katalım. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, iki tane daha bulduk. Görüyorsunuz. Şöyle. Arkadaşlar, kuzugöbeği toplamaya devam ediyoruz. Bir tane daha buldum. Kesiyorum. Devam edeceğiz tabii ki. Evet. Toplamaya devam ediyoruz. Nedense şu sıra tek tek buluyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kuzugöbeği toplamaya güzel bir tane buldum. Ama nedense bir tane iri olmasına rağmen kesiyorum şu anda. Gördüğünüz gibi. Evet. Her bulduğumuz böyle olsaydı herhalde günlük on kilo falan toplardık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gene çıktık, dağlardayız. Kuzugöbeği topluyoruz. Güzel bir hava. Yaklaşık bin elli rakımlardayız ve kuzugöbeği buldum tabii ki. Onu hep beraber hem keselim hem izleyelim diye topluyorum. Şu bir. Aynı zamanda sayarak gideceğim ki bu bölgede kaç tane bulduğumu göreyim. Şöyle iki bakın.
Gördüğüm kadarıyla bir ona yakın var bu bölgede ama içi çok yakın değil. Tek tek toplaya toplaya gideceğiz hep beraber. Bakın şöyle ve beyaz kuzugöbeği en güzelinden. Bakın. Evet, şöyle iki etti. Yukarı doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. Buyurun. Hep beraber. Bakalım nerelerde var başka. Bölgelerde o, tabii ki bir tane bulduysan bu da gerisinin olduğu anlamına geliyor. Ondan dolayı sabırla sürekli arayacağız. Acele etmeyin. Yukarıda gördüm zaten bir tane çok güzel. Başka çevrede kalan var mı diye bakıyorum. Olmasın hani bu kadar yürü, yol yürüdük. Emek verdik. En azından yerini bulmuşken hepsini toplayalım diye. Bakın. Gördüğünüz gibi bana bakıyor. Beni al diye. Evet. Şöyle üç. Bir de sizden ricam, eğer kanala abone olabilirseniz biz de böyle videolara devam edebiliriz. Yoksa <clears throat> bizim de açıkçası videolara devam etmemizin bir anlamı kalmıyor. Bizim de hani desteğe ihtiyacımız var. Ne kadar destek olunursa o kadar iştahlı video çekiyoruz. Daha çok yere geziyoruz. Eğer imkanı varsa kanalımıza abone olun. Aynı zamanda şurada bir tane daha video şey mantar görmüştüm. Onu da arıyorum ki kalmasın diye. Durun bakalım. Bakın kuş seslerini duyuyorsunuz. Ne kadar güzel, sessiz. Şu böyle kuş seslerinde hem gezip hem temiz, temiz hava dolaşıp mantar toplamak çok keyifli geliyor bana. Buyurun. İşte bir tane daha. Aynı zamanda dört beş etti. Veya dört etti. Her neyse. dört beş oldu. Daha devam ediyoruz. Yukarıda hala görüyorum. Ama çevresinde başka görmüş müydüm? Ona bakıyorum. Evet, iki tane gördüm ve çok güzel. Bakın. Şurada güneşin vurduğu bölgede altın gibi parlıyor. Şöyle.
Şöyle. Mis gibi. yedi, altı, şundan yedi, şundan sekiz. Topladıkça kökü çıkıyor, görüyorsunuz. Kökünü de bırakıyoruz ki gelecek yıl geldiğimizde veyahut da bir dahaki sefer bu yıl içerisinde gelirsek belki bir daha çıkar. Bunu da toplarız. Evet, devam ediyoruz. Daha olması lazım herhalde. Şu anda gerisini bulamadım. Bulduğumuzda devam ederiz. Arkadaşlar buraya su içmek için oturdum. İnanın. Sonra şöyle bir döndüm. Böyle bir kuzu göbeği. Gerçekten de hani bizimki de eşek şansı gibi bir şey oluyor. Ben yani deseler inanmazdım. Buraya oturmak geçtim. Şuraya oturdum. Ondan sonra şey bu. Sonuç bu. Bakın. Gerçekten de olmuş yani. Gerçekten herhalde bugün biraz şanslıyım. Zaten zaten şu bölgedeki bulduğum bütün kuzu göbekleri de bu şekilde iriydi. Keselim bundan. Böyle. Gelip burada su içeyim diye oturmasam demek ki görmeden geçip gideceğim. Aynı zamanda etrafına da bakıyorum ki belki bir tane daha çıkar mı diye. Devam ediyoruz. Bakın. Gayet güzel. Bu bölgeye uğranılmamış. Uğranmadığı için de göbeklerimiz gayet güzel irileşmiş. Bir tane de şimdi bunu almıştım. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Bir taraftan da keselim ki bırakıp gitmeyelim. Evet. Görüyorsunuz.